Kilis Lisesi'nin sevgili öğrencileri, arkadaşlar yarı yıl tatilden sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz daha önce 1. İnönü Savaşı'nın iç ve dış politikadaki öneminden bahsetmiştim. Arkadaşlar bugün de sizlere 2. İnönü Savaşı ve Kütahya Eskişehir Savaşları'nı anlatacağım. Biliyorsunuz 1. İnönü Savaşı Türkiye için, TBMM için çok önemli başarılar sağlamıştı. Neydi bu başarılar? Hatırlamamız için söylüyorum. Biliyorsunuz iç politikada İstiklal Marşımızın kabul edilmesi, Teşkilat-ı Esasiye'nin ilanı, Çerkez Ethem İsyanı'nın bastırılması, ardından TBMM ve düzenli orduya güvenin artması, İsmet Paşa albaylık rütbesinden generallik rütbesi verilmesi. Bakın bunlar 1. İnönü'nün iç politikadaki etkileriydi. Dış politikada ne olmuştu? Londra'da konferansa davet edilmiştik. Hatırlıyorsunuz gençler. Başka ne yapılmıştı? Özellikle biliyorsunuz Moskova Dostluk Anlaşması ve Afganistan Dostluk Anlaşmaları imzalanmıştı dış politikada. Arkadaşlar bugün sizlere 2. İnönü Savaşı'ndan bahsedeceğim. Yani 1. İnönü Savaşı'ndaki o başarımızın ardından 2. İnönü Savaşı'nda neler olmuş onlardan bahsedelim. Arkadaşlar 1. İnönü Savaşı sonrası biliyorsunuz İtilaf Devletleri Londra Konferansı'nı toplayarak bizi birbirimize düşürüp TBMM ve Osmanlı'yı birbirine düşürüp Sevr'i daha kolay bize ne yapmayı planlıyorlardı? İmzalatmayı düşünüyorlardı ama bekledikleri olmamıştı. Tevfik Paşa Londra Konferansı'nda biliyorsunuz söz hakkını milletimin gerçek temsilcisi TBMM üyelerinindir diyerek ne yapmıştı söz hakkını? TBMM temsilcisi Bekir Sami Bey'e vermişti. Yani orada bizi birbirimize düşürememişlerdi Londra Konferansı'nda. TBMM hükümetiyle Osmanlı hükümetini birbirine düşürememişlerdi. Peki amaçları ne şimdi 2. İnönü Savaşı öncesinde? Amaçları şu: Sevr'i tekrar TBMM'ye ne yaptırmak? Kabul ettirmek. Peki bunun için ne yaptılar? Biliyorsunuz Pontusçu çeteleri üzerimize gönderdiler. Ondan sonra Sivas bölgesinde çıkan bir Koçgiri ayaklanması vardı. Daha önce TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmalardan bahsetmiştim. Arkadaşlar 2. İnönü Savaşı'nın yapıldığı sırada başlamadan önce Koçgiri ayaklanması vardı. Biz TBMM olarak Koçgiri aşiretinin ayaklanmasıyla uğraşıyorduk. Mezhepsel bir ayaklanmaydı. Daha önce söylemiştim bunu. Peki Yunanlar bundan ne yapmaya çalışıyorlar? Arkadaşlar faydalanmaya çalışıyorlar. Peki arkadaşlar Yunanlılar hem 1. İnönü'nün intikamını almak hem arkadaşlar Londra Konferansı'nda beklenileni alamadıkları için arkadaşlar İngilizlerin desteğiyle Yunanlar tekrar neye geçtiler bize? Saldırıya geçtiler. Sevr'i amaçları zorla bize kabul ettirmekte. Peki ne oldu? Başarabildiler mi? Hayır, başaramadılar. Arkadaşlar düzenli ordumuz İkinci bir galibiyetini aldı. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra ikinci bir galibiyetini İkinci İnönü Savaşı'nda aldı. Peki TBMM'nin morali daha da ne oldu? Yükseldi. Ulusal mücadeleye olan önem, güven daha da ne yapmaya başladı? Artmaya başladı. Hatta milli mücadeleye katılım daha da ne oldu? Arttı diyoruz. Peki Yunanlar İtilaf devletleri nazarında güvenilirliklerini ne yapmaya başladılar? İtibarlarını kaybetmeye başladılar. Eskide şuna inanıyorlardı. Yunanlar sanıyorlardı ki Sevr'i bize zorla ne yapacaklar? Kabul ettireceklerini sanıyorlardı. Ama baktılar ki bu iş öyle Yunanlarla olacak bir iş değilmiş. Peki bu cephedeki başarıdan dolayı Mustafa Kemal İsmet Paşa çektiği telgrafta şunu söylüyordu biliyorsunuz. Aslında bu sözü biliyorsunuz Mustafa Kemal aslında kime yazdırtmıştı bu sözü? O dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver'e yazdırmıştı. Ne söylemişti Mustafa Kemal bu telgraf, İsmet İnönü'ye çektiği telgrafta İsmet Paşa'ya? Siz orada yalnız düşmanı yenmekle kalmadınız, milletin makus tarihini de ne yaptınız? Yendiniz. Düşman çizmesi altındaki kara yazılı topraklarımızla birlikte tüm yurt bugün en kıyıda köşede kalmış yerlerine dek zaferinizi kutluyor diyerek zaferin önemini ortaya koymuştur. Peki Mustafa Kemal bu sözde neyi kastetmek istemişti? Burası önemli gençler. Biliyorsunuz 2. Viyana kuşatmasından beri hep geri çekilen bir Osmanlı Devleti vardı. Bakın Osmanlı Devleti 2. Viyana kuşatmasından beri hep savunma savaşı yapıyor. Peki biz bu savaşta ilk defa 2. İnönü Savaşı sırasında ilk defa taarruz yapmayı düşündük. Ama bu şunu gösterdi. Henüz bizim taarruz gücümüzün yani düşmanı tamamen yurtta atacak gücümüzün olmadığını gösterdi. Ama biz burada 2. İnönü Savaşı'nda ne yaptık arkadaşlar? Taarruzu denedik ilk defa. Bakın bundan dolayı da Mustafa Kemal ne diyor? Siz orada sadece düşmanı değil diyor. Türk milletinin o kötü giden tarihini de ne yaptınız? Değiştirdiniz diyor. Peki buradaki amaç belliymiş. Demek ki iki savaş üst üste kazanamayan, sürekli savunma yapan bir devlet, bir millet ilk defa bu savaşta bunları ne yapmış? Aşmış. Peki İkinci İnönü Savaşı'nın sonunda ne oldu gençler? İkinci İnönü Savaşı'nın sonunda biliyorsunuz İtalya Anadolu'dan çekilme kararı aldı. Hatta Fransa da çekilme kararı aldı ama bunlar bekletiyorlar. Neyi bekletiyorlar? Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra çekilme kararlarından ne yapacaklar? Vazgeçecekler. İtalya Anadolu'dan çekilme kararı alıyor. Yine Fransızlar Zonguldak'ı boşaltıyorlar. Çünkü Zonguldak Fransa'nın neyi altındaydı? İşgali altındaydı. Ve Fransızlar yine ateşkes neyinde bulunuyor bize? İsteğinde bulunuyor. Peki İkinci İnönü Savaşı'nın sonunda özellikle İstanbul'da her türlü baskıya rağmen milli mücadeleyi destekleyen neler yapıldı gençler? Mitingler yapıldı. Bu da aslında şunu gösteriyor. Halkın milli mücadeleye olan güveninin daha da ne olduğunu mitingler aracılığıyla arttığını göstermekteydi bize. İngiltere Malta'da tutuklu bulunan Türk esirlerinin bir kısmını ne yaptı arkadaşlar İkinci İnönü Savaşı sonrasında? 40 tane Türk'ü serbest bıraktı.
Peki İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra geldik Kurtuluş Savaşı içerisinde arkadaşlar tek mağlubiyetimiz olan Kütahya Eskişehir Savaşları. Bu savaşların sebebi, sonucu ve öneminden bahsedeceğim sizlere. Kütahya Eskişehir Savaşları biliyorsunuz gençler, Yunanlar İnönü Savaşları'nda iyi savunma yapan bir Türk ordusuyla karşılaştılar. Ancak bu ordu taarruz edemiyordu. Yani bizim ordumuzun, Türk ordusunun henüz taarruz gücü yoktu. Yunanlar bunu gördüler. Yani kendilerini yurttan atamayacaklarımıza ne yapıyorlardı? İnanıyorlardı. O halde bu ordu taarruz gücüne erişmeden ne yapılması lazımdı? Yunanların amacı buydu. Türk ordusunu ortadan ne yapmak istediler? Kaldırmak istediler. İnönü Savaşları'nın intikamını almak, İngilizlerin gözünde tekrar prestijlerini kazanmak. Çünkü 1. ve 2. İnönü Savaşları'nı kaybeden Yunanlar ağababalarına ne yapmaya çalışıyorlar? Hoş gözükmeye çalışıyorlar. Ankara'yı alıp Sevr'i ne yapmak istediler? Uygulatmak istediler. Peki ne oldu bu savaşta? Arkadaşlar TBMM'nin kurduğu düzenli ordu ilk defa yenildi. Bakın Türk ordusu TBMM'nin kurduğu düzenli ordu ilk yenilgisini Kütahya Eskişehir Savaşları'nda alıyor ve Yunan ordusu ta Ankara'ya kadar yaklaşıyor gençler. Ankara'ya 70 kilometre, Ankara'nın Polatlı ilçesine kadar ne yapmış Yunan ordusu? Gelmiş ve böyle olunca da biliyorsunuz Türk ordusunun bu kayıp vermesiyle birlikte ülke içerisinde biraz sorunlar oluyor. Özellikle mecliste tartışmalar başlıyor. Neydi bu tartışmalar? İşte sorumlu olarak Mustafa Kemal gösterilmeye çalışılıyor. Yani bu yenilginin sorumlusu olarak. Başka ne yapılıyor? İşte düzenli orduyu tekrar kaldıralım, Kuvayi Milliye'ye geri ne yapalım düşüncesi oluşmaya başlıyor. Kuvayi Milliye'ye geri dönelim denmeye başlıyor. Çünkü Yunanlar bu kadar yaklaşmışlar. İşte Mustafa Kemal burada Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında stratejik bir askeri bir strateji uyguluyor. Ordumuzu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiyor. Peki buradaki amaç şu mudur? Nehir, Sakarya Nehri Yunan ordusuyla Türk ordusu arasında doğal bir set oluşturuyor. Ve daha fazla kayıp vermemiz ne yapıyordu? Engelliyordu. Peki o İnönü Savaşları'nda başlayan o iyimser hava ne olmaya başladı arkadaşlar? Biraz yerini sert tartışmalara bıraktı. Neydi bu tartışmalar? İşte meclisi Kayseri'ye taşınması gündeme geliyor. Niye? Meclis niye Kayseri'ye taşınması isteniyor? Arkadaşlar çünkü Ankara'ya 70 kilometre kalmış. Yunanlar 70 kilometre gelseler belki TBMM'yi dağıtacaklar, Ankara'yı ele geçirecekler. Meclisi çalışamaz konuma getirecekler. Belki de zorla Sevr'i yaptırmaya çalışacaklar. Bu mecliste kabul ettirmeye çalışacaklardı. Meclisi Kayseri'ye taşıyalım deniliyor. Ama bu meclisin Kayseri'ye taşınması fikri halkın milli mücadeleye olan güvenini sarsacağı düşüncesiyle, halkın Bu bağımsızlık düşüncesinin biraz zaafa uğrayacağı düşüncesiyle ne yapılmış? Reddedilmiş. Ama meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme gelmiş. İşte biraz önce söyledim, düzenli orduyu kaldırıp tekrar neye geçelim? Kuvayi Milliye'ye geçelim demiş. Mustafa Kemal bütün sorumluluk Mustafa Kemal'in üzerine bırakılmış. Ve Mustafa Kemal de şunu söylüyor meclise. Diyor ki kardeşim bütün sorumluluk bendeyse o zaman meclisin yetkilerini bana 3 aylığına verin. Yasama yetkisini, yürütme yetkisini, yargı yetkisini. O 3 aylık süre içerisinde ben bütün yetkiler bende olsun. Ben bu vatanı ne yapayım? Kurtarayım. Eğer kurtaramadığım takdirde de bütün sorumluluğu ben kendi üzerime almış oluyorum diyor. Ve Mustafa Kemal meclisin yetkilerini 3 aylık ne yapmış? Başkomutanlık yetkisiyle üzerine almış. Peki burada şunu söylüyoruz. Başkomutanlık yetkisiyle Mustafa Kemal'in bu yetkileri üzerine alması aslında şunu gösteriyor mu? Hatırlarsanız Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal askerlik görevinden ne yapmıştı? İstifa etmişti. Peki başkomutanlık yetkisini tekrar alması askerlik görevine geri ne yaptığını gösterir aslında? Döndüğünü gösterir. Peki ülkede bütün yetkilerin bir kişide toplanması, yasama, yürütme, yargı yetkilerinin tek elde toplanması, bu 3 aylık dahi olsa ülkede mutlak monarşik bir yönetime geçildiğinin göstergesi midir? Evet, çünkü bütün yetkiler bir kişide toplanıyorsa biz buna mutlak monarşi diyoruz. Ama asıl amaç neydi burada? Alınacak kararların ne yapılması arkadaşlar? Hızlandırılmasıydı. Meclis Mustafa Kemal'e ne yapmış arkadaşlar? 3 aylığına bütün yetkileri Mustafa Kemal'e devretmiş. Mustafa Kemal ne yapmış? Yıpranan bir ordumuz vardı biliyorsunuz, yenilen bir orduydu. Ve bu ordunun ihtiyaçları vardı. Bu ordunun yiyecek ihtiyacı vardı. Bu ordunun giyecek ihtiyacı vardı. Bu ordunun asker ihtiyacı vardı. Bu ordunun silah ihtiyacı vardı. Peki bunların bir şekilde ne yapılması lazımdı? Karşılanması lazımdı. İşte bunun için Mustafa Kemal meclisin verdiği yetkiyle Tekalifi Milliye emirlerini yayınladı. Dedi ki işte yiyeceği olan yiyecek versin, giyeceği olan giyecek versin, arabası olan her ay işte 90 kilometre ordunun malzemesini taşısın cepheye. Anadolu'daki silah atölyeleri silahlarını ordu için üretsin. Anadolu'daki silah atölyeleri, elde yapılan silah atölyeleri vardı. Bunlar dedi silahlarını kim için üretsin? Ordu için üretsin dedi. Hiçbir şeyi yoksa dedi ne yapsın dedi? Bir çift çorap versin dedi orduya dedi. Yani ordunun, askerlerin bir çift çorap ihtiyacını karşılasın dedi. Ve halk topyekün neyin içerisine çekilmeye çalışıldı? Milli mücadelenin içine çekilmeye çalışıldı. Biz buna genel seferberlik diyoruz aslında. Halkın maddi manevi bütün gücüyle savaşa hazır konuma getirilmesi olayına biz genel seferberlik diyoruz. Mustafa Kemal ne yapmış? Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamış. Peki bu Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanması meclisin kendisine verdiği hangi yetkiyi kullandığını gösteriyor arkadaşlar. Bakın emir yayınlamış. Emir demek kanun demek, yasa demek. O zaman yasama gücünü kullanmış. Peki Mustafa Kemal halka şunu da söylüyor. Bakın diyor, bu kimden ne alınıyorsa, yiyecek, yiyecek, silah ne alınıyorsa, para, her şey diyor Tekalifi Milliye Komisyonları kuruluyor. Kimden ne alınıyorsa bakın bu komisyonlar ne yapıyor, bu Tekalifi Milliye Komisyonları? Kaydediyor. Yani savaş bittikten sonra tekrar yerine yapılması için iade edilmesi için. Peki soruyorum.
Tekalifi Milliye Komisyonlarının kurularak Tekalifi Milliye emirlerinin uygulanmaya çalışılması. Bakın emirlerin uygulanmaya başlaması Meclis'in Mustafa Kemal'e verdiği hangi gücü kullandığını gösteriyor arkadaşlar? Yürütme gücünü kullandığını gösteriyor. Komisyon bakın kanunun uygulanması için, yürütülmesi için kurulmuş. Bundan dolayı yürütme gücü. Peki Mustafa Kemal ne diyor arkadaşlar? Benim bu emirlerime diyor uymayan olursa nerede yargılanacaklar? İstiklal Mahkemelerinde. İstiklal Mahkemelerinin sayısı ne yapılıyor? Artırılıyor. İstiklal Mahkemelerini biliyorsunuz o dönemde arkadaşlar vatana ihanet edenlerin, hıyanet vataniye kanununa karşı çıkanların kurulmuş olan bir neydi? Mahkemeydi. Peki vatana ihanet edenlerin yargılandığı bir mahkemeydi. Mustafa Kemal diyor ki benim bu emirlerime uymazsanız sizi istiklal mahkemelerinde yargılarım. Ancak bakın gençler şunu söyleyeyim. Bu suçtan dolayı istiklal mahkemelerinde yargılanan tek Türk vatandaşı yoktur. Bu da neyi gösteriyor? Halkın milli mücadeleye tam ne verdiğini gösteriyor gençler. Destek verdiğini gösteriyor. Ve halk milli mücadeleye topyekün arkadaşlar ne vermiştir? Destek vermiştir. Peki Kütahya Eskişehir Savaşı'nın önemi nedir dersek düzenli ordu ilk defa kaybetti. Erzurum Kongresi öncesi yani Amasya Genelgesi'nden sonra askerlikten istifa eden Mustafa Kemal tekrar askerlik görevine geri dönmüştür. Bir de bu kongre sırasında yapılan bir önemli bir olaydan bahsedeceğim. Maarif Kongresi düzenlenmiş Ankara'da. Yani Türkiye'deki bütün öğretmenler Ankara'ya çağrılmış o dönemde ve Eğitim Kongresi dediğimiz, Maarif Kongresi dediğimiz kongre düzenlendi. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya hocam savaş döneminde Maarif Kongresi'nin acelesi mi vardı? Arkadaşlar Mustafa Kemal bir savaşı kaybetmemizin tüm savaşı kaybettiğimiz anlamına gelmediğini aslında ne yapıyor? Gösteriyor. Mustafa Kemal'in bağımsızlık konusundan taviz vermeyeceğini ne yapıyor? Gösteriyor. Mustafa Kemal bu vatanı kurtaracağından ne olduğunu gösteriyor. Maarif Kongresi'nin düzenlenmesi emin olduğunu ne yapmış arkadaşlar? Göstermiştir diyoruz. Kütahya Eskişehir Savaşlarımız arkadaşlar bu kadar. Gelecek dersimizde Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'dan bahsedeceğiz. Mudanya Ateşkesi'ni anlatacağım. Arkadaşlar gelecek dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kilis Lisesi YouTube sayfamızı takip etmeyi unutmayın diyorum.